Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Birkaç gün önce A kasayı paylaşmıştım. Hatırlayanlar vardır elbette, görenler de olmuştur. Ailemizin yeni aracı diye çocuklar için. Ve birkaç kendi analizlerimi tabii ki yaptım. Yani fark ettiklerimi, gördüklerimi size bir örneklerin birkaçını göstermek istiyorum. En basit dediğim veya en önde geleni buyurun. Şu pisliğe, şu çamura bakar mısınız? Yani araca benzin alınıyor ve etrafı dahi çamur, pislik içinde ama temizlenmiyor. Tabii ki <laughs> bu ne kadar sağlıklı tartışılır. Sonuçta benzin yani. Benzine bu gitse enjektörler, motor için tabii ki sağlıklı değil. Tabii ki böyle bir şeyi yani yapmak akıl işi de değil. O yüzden bunu temizleyeceğiz mutlaka. Yağmur, çamur, pislik orada işi yoktur. Devam edelim. Arkadaşlar buyurun. Her zaman dediğim gibi yağmur, çamur, pislik, buralar, buralar, buralar hepsi içinden belli. Çamur, pislik hepsi komple temizlenmesi gerek. Hatta arka stop da öyle. Yani onun altından da su kanalları var. O da çıkacak, o da temizlenecek. Devam edelim. Gördüğünüz gibi. Buralarda, şunun içi de tabii ki çok çok önemli. Temizlenecek. Yani araç alırsanız bunları kesinlikle ihmal etmeyin. Arka stop altları da. Ve devam edelim. Aracın kenarlarına bakın. Onlar da çamur, onlar da temizlenecek ve yukarıdan görüyorsunuz. Özellikle şuradan göstereyim. Şu gidecek. Mesela burasındaki pislik, buralar açık olması lazım kesinlikle. Buralardan su kanalları gidiyor. Bu, bu temizlenecek. Bunun altı da temiz olacak. Yani bakın cıvataları görüyor musunuz? Burada cıvata var. Başka nerede var? Burada cıvata var. Burada var. Yani bunlar açılıp bu kalkacak yani. Şunun altını göstereyim sizlere. Evet, burada daha iyi görüyorsunuz. Pislik, çamur, hepsi, hepsi kesinlikle. Şu da gidecek. Yani bu ızgaralar pırıl pırıl olacak. Etrafı da. Su akacak buradan. Yolunu bulacak.
Yani böyle şeylere kesinlikle, kesinlikle önem verin, dikkat edin. Yoksa aracın içine her zaman dediğim gibi su basar. Bunu sürekli yaşıyorum yani. Duyuyorum, okuyorum da. Telefonlar, mesajlar da bu yönden çok geliyor. Devam edelim. Diğer analizim. Şimdi en meşhuru tabii ki. Biliyorum. Ya yine kafayı bozdu diyecek termostatı ama buyurun. Bakın bakalım. Aracın harareti neredeymiş? Benim e, bilgi paylaşımlarımı, yorumlarımı vesaire bilenler hatırlar ki ve, de, ve çok iyi bilirler ki demiştim ki aracın kombi göstergesi bizimle her zaman konuşuyor anlamında düşünün demiştim. Zaten konuşuyor da şu anda söylüyor bize. Termostat diyor arızalı diyor. Bakın arkadaşlar. Bakın nerede duruyor ibre. Yarım saatten fazla sürdüğüm halde burada duruyor. Yine söylüyorum, yine söylüyorum ve yine söylüyorum. Hararetin orada işi yoktur. Onun olması gereken en az seksen derece. En az. Kesinlikle aşağıda olmayacak. Ve onun aşağıda olması iyi anlamına gelmez. Daha önce de paylaşmıştım. Onun daha aşağıda olması, en basitini söyleyeyim. Katalizör yani egzoz ısınmaz. E, enjektörler için sağlıklı değil. Ondan sonra e, yani benzin enjektörleri. Araba benzinli sonuçta ama sonuçta bunun da enjektörleri var. Yani bujiler için iyi, iyi değil. E, hava akış metre, oksijen sensörleri. Sonuçta oksijen sensörleri katalizatörden ısıyı alıyor, beyine iletiyor. Beyin de onu dağıtıyor sağa sola, yani komut veriyor. Ne oluyor? Yanlış bilgileri alıyor. Yanlış bilgileri dağıtmış oluyor. Yani ilk işim kesinlikle ve kesinlikle, tabii ki ben kendi adıma konuşuyorum. Termostatı yenileyeceğim. Anlamanız için bir şöyle anlatayım. Bu araç bakımlı, bayan kullanmış dokuz yıldır. Servis bakımlı vesaire vesaire. Evet ama bu arıza var. Demek ki neymiş? Kendi ustan olacakmışsın. Kendin. Kendin bunları anlaman lazım. Bunları e, kendi kendine öğretmen lazım. Diyeceksin ki kendi kendine, yani hangi araç olursa olsun, bu şu anki A kasa için değil, iki yüz on bir, iki yüz on kasa, yüz yirmi dört kasa ne fark eder kardeşim? Arkadaşlar hiç fark etmez. Siz siz olun, kendi kendinize bir yol çizin, kendi ustanız olun ve kim ne derse desin, yine söylüyorum, kim ne derse desin, hiç fark etmez. Kendi bildiğiniz doğrudan asla ve asla şaşmayın. Bu videoyu da burada noktalandıralım. Şimdilik bu kadar diyelim. Yakında yine görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet.